Bitcoin 15 yıl önce yalnızca birkaç meraklının denediği dijital bir para birimiydi. Bugünse yaklaşık 2,2 trilyon dolarlık bir pazar. Bu haliyle milattan önce 600 yılından beri para birimi olarak kullanılan altının onda biri kadar market büyüklüğüne ulaşmış durumda. Peki Bitcoin'e en çok güvenen halklar hangileri? İşte nüfusuna oranla Bitcoin yatırımı yapanların en yüksek olduğu 5 ülke. 5 numarada Brezilya var. Nüfusun %6,7'si yani 14,3 milyon kişi Bitcoin yatırımı yapmış durumda. Güney Amerika kıtasının finans devi olan Brezilya'da enflasyon ve dalgalı ekonomi kriptoyu güvenli liman haline getirmiş. 4. sırada Venezuela. Nüfusun %7,4'ü yani 2,1 milyon kişi Bitcoin sahibi. Yıllardır süren ekonomik kriz ve hiperenflasyon halkı dijital çözümlere yöneltti. Venezuela'da kripto sadece yatırım değil, hayatta kalma aracı. 3. sırada Nijerya. Nüfusun %7,6'sı yani 15,2 milyon kişi Bitcoin yatırımı yapıyor. Afrika kıtasının dijital dönüşüm öncüsü olan Nijerya'da döviz kısıtlamaları ve bankacılık engelleri Bitcoin'i günlük yaşamın bir parçası yaptı. İkinci sırada Vietnam. Nüfusun %7,9'u yani 7,6 milyon kişi Bitcoin yatırımcısı. Genç ve teknolojiye açık nüfusuyla Asya'nın parlayan yıldızı olan Vietnam, kripto benimseme hızında dünyanın en hızlı ülkelerinden biri. Ve bir numara. Zirvede Türkiye var. Nüfusun %8,3'ü yani yaklaşık 6,9 milyon kişi Bitcoin yatırımı yapmış durumda. Türk halkı ekonomik dalgalanmalara karşı dünyada dijital paraya en çok güvenen toplum.